Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün TOGG aracınızı şarj ederken şarj etme ayarları nasıl onlardan bahsedeceğim. İlk önce sağ üst köşedeki 3 çizgiye tıklıyoruz. Araç kısmına tıklıyoruz. Şarj diyoruz. Ve burada şarj etme ayarları için şuradaki ayar tuşuna bastığımızda arkadaşlar akım seçme özelliği aktif oldu. Şimdi kapattım. Aktif. Yani bu ne demektir? Ben aracımı kaç amperle şarj etmek istiyorum? Buradan amper ayarını 24, 16, 10, 8 şeklinde ayarlayabilirim. Bu niçin önemli? Özellikle ev tipi şarj aletimiz varsa bu ev tipi şarj aletiyle bazı insanlar 32 amperle, bazı insanlar 24 amperle şarj edebiliyor. Ama bu 22 kW'lık şarj cihazları için geçerli. Bir de 3,5 kW'lık şarj cihazları var. Bunlar da normal prizden çalışıyor. Bu normal prizden şarj aletlerinde de arkadaşlar 16 amperden yukarıda bir şarj etmek istemiyoruz. Çünkü 16 amperden yukarı çekersek belki bizim sigortamızı attırabilir, kablolarımız aşırı ısınabilir. O da tehlike doğurabilir. Buradan bunu ayarlamamız mümkün. Aynı zamanda hedeflenen şarj seviyesi. Ben arabamı %100 mü şarj etmek istiyorum? Bazı insanlar %100 şarj etmek istemiyor. Çünkü rejeneratif sistem devreye girmiyor. Ben mesela genellikle şarj ederken 90 seviyesinde, 85 seviyesinde şarj ediyorum. Bu şekilde yaptığım zamanlarda rejeneratif sistem aktif olarak çalışıyor. Hata vermiyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma beğenip abone olursanız memnun olurum.